Hayırlı işler, kolay gelsin. Ee, Muğla Büyükşehir Belediyesi'nden geliyoruz.
Kolay gelsin.
Öncelikle işletme ruhsatınızı görebilir miyim?
Orada hepsi.
Arkadaşlar, dolaptaki ürünlerin son kullanma tarihlerini kontrol edelim. Gramajlarının kontrolünü yapacağız.
Tamam.
Ee, tamam, değiştir. Tamam. Normal, tepsilerimiz temiz. Bunu bir açabilir miyiz kapağını?
Tabii ki. Şimdi bir hamur yoğurduk. Tekrardan bir hamur daha yoğuracağız.
Tamam.
Tahinlerde sorun yok.
Şu yukarıda olduğu için göremedik.
Bayağı bunu alacağım şimdi oraya. Orada şey onu alayım isterseniz.
Tamam.
Diğerlerine bakalım.
Arkadaşlar, süt ürünlerinde, peynir ürünlerinde son kullanma tarihlerini kontrol edeceğiz. Bu ürünün etiketi yok.
Muğla Büyükşehir Belediyesi Zabıta Daire Başkanlığı'ndan geliyoruz. Bir iş yerinin içerisinde dolaşıp bir denetim yapacağız. Bunlar boş kasalar. Sanırım sipariş üzeri. Yalnız bu tabakların altındaki örtüleri değiştirmen gerekiyor. Buranın bir elden geçmesi gerekiyor.
Tamam abicim.
Bu, bu şekilde uygun değil.
Tamam abi.
Bunu ne yapıyoruz?
Kapak.
Kapaklı olan tabakları tercih ediyoruz.
Tamam abi.